İyi günler kıymetli arkadaşlarım. Tarihimiz on Temmuz iki bin yirmi beş Perşembe, on beş otuz. Bu hafta vizyonda olan filmler. yedi Kasım iki bin sekiz İşsiz Adam. altı Haziran iki bin yirmi beş Skin sekiz. dört Temmuz iki bin yirmi beş Ölümcül Uçuş. dört Temmuz iki bin yirmi beş Cin Bebek üç. dört Temmuz iki bin yirmi beş Jurassic World. Yeniden Doğuş. otuz bir Ocak iki bin üç Buz Devri. otuz Mayıs iki bin yirmi beş Sihirli Annem. Hepimiz Biriz. yirmi yedi Haziran iki bin yirmi beş M üçten iki nokta sıfır. yirmi yedi Haziran iki bin yirmi beş F bir filmi. yirmi Haziran iki bin yirmi beş ila yirmi sekiz yıl sonra. yirmi Haziran iki bin yirmi beş Elio. on üç Haziran iki bin yirmi beş Ejderhanı Nasıl Eğitirsin? Önümüzdeki günlerde vizyona girecek filmlere baktığımızda, yirmi beş Ocak iki bin sekiz Ben Efsaneyim. on bir Temmuz iki bin yirmi beş Asla Bırakma. on bir Temmuz iki bin yirmi beş En Değerli Hediye. on bir Temmuz iki bin yirmi beş Düğün Evi. on bir Temmuz iki bin yirmi beş Kaptan Sabırtut. Kayıp Hazinenin Peşinde. on bir Temmuz iki bin yirmi beş Gerçek Ötesi. on bir Temmuz iki bin yirmi beş Superman. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.